Bu benim vlogum değil. Bu hepimizin vlogu.
Tekne alabora oluyor. Sonuç?
Sonuç.
Eskişehir nasıl? Bok gibi gelmeyin yani. Can verir ya tanrı taşlara. Sen de bana, sen de bana.
Artık 3 tane YouTuber'ımız var.
Biz de pavyona gidiyorsak.
Ekleyebilir miyim hocam sizi?
Evet, duyduğuma göre Buğra adlı şahıs bana diss atmış. Oğlum. Niye böyle? Evet arkadaşlar. Ben de saçımı kestim. Sizin hiçbir haberiniz yok. Ben Mersin'e gittim geldim. Hiçbir haberleri yok biliyor musunuz? Bunlar benim kankim gibi, haber vermem lazım. Sabah 5'te çıktım. Geldim Eskişehir'e. Şimdi okula gidiyorum şu halimle. Susadım. Evet, hoca şu an vizeleri okuyor.
Maazallah beslemeden falan ağlar.
Evet.
Fark ettiler. Ayağa kalk bak.
Merhabalar.
Merhaba.
Yine yerlere çıkıyoruz.
İstemiyorsan çekmeyiz kardeşim.
İstiyorum ya. Çünkü siyah boyadım için olabilir mi? Bu nereye gidiyor şu an? Ne konsepti adı altında?
Vallahi bilmiyorum.
Konseptsiz.
Evet arkadaşlar, şu an vize haftamız bitti. Notlarımıza bakacağız inşallah. Allah'ın memleketlerden dönüldü. Ben memlekete gitmedim. <laughs> Bir hafta Eskişehir'de takılmaca. Sen kaşlarını mı açtın? Evet, güzel. Saçının önünü de açmışsın.
Evet.
Güzel olmuş.
Mora boyayacaktım, sonra vazgeçtim.
Güzel olmuş.
Sonra mora da boyayacağım.
Abartmasak daha iyi olur. Dün gece meclisteydik. Hu hu.
Bizi çağırmadınız.
Yani vallahi bir anda patladı biliyor musun meclis?
Zaten gelemezdim, yoldaydım.
Sabah mı indin sen? Ah lan.
5'te geldim. Ben çıkmıyorum ama neyse.
Nasıl çıkıyorsun? Arkadaşlar evimdeki alkol şişeleri.
Oo, kral ya.
<laughs>
Büşra.
Story'de.
Kim? Büşra mı?
Uçkan diyor. Uçkan mı?
Anlamıyorum.
Soruma cevap ver. Ne zaman içip götü başına?
Bu akşam.
Ya bu akşam olmaz ya.
Yarın akşam.
Ders var. Cuma
Öğlen dersimizin olduğu günün bir önceki gün akşamı.
Perşembe, Çarşamba gecesi.
Evet.
Barut da içiyormuş.
İçelim.
Geliriz.
Barut alkol içiyor.
Biz kız kıza gidelim.
Kız kıza daha güzel oluyor.
Sen, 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 sen. Hep birlikte 2+1'e gidiyoruz.
Çağcıyım ben.
Neden iki?
Erkeklerle pavyona gitmeyen adam değil. Biz de pavyona gidiyoruz. Biz de pavyona gidiyoruz.
Kaç almış Eren?
Evet arkadaşlar. Sen bu blurladım.
Ben
İsmini okudum.
Ne?
İsmini okumuş bir yap.
Ben 82 aldım arkadaşlar.
Ben 93 aldım.
Yalan.
Yalan söylüyor. Sadece 3.
86 aldım arkadaşlar.
Vay.
Ben söylemek istemiyorum.
Koymuşuz. İyi bize bu. Hiç sosyal biri değilim arkadaşlar bugün.
Sakat kaldım.
Çok konuşmayın. Evet arkadaşlar, bu bir önceki videoda mıydı neydi?
Ben YouTube kurallarını bilmiyorum.
Herkese sormuştum kaç bekliyorsunuz diye. Onun sonuçları bu aslında.
Bana sormamıştı. Sana da sormamıştım. Nasıl kaçırdın?
Gelseydiniz.
Nasıl bir çirkef? Böyle gelseydiniz.
Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsun bakayım sen? Ne anlatıyorsun?
Sormuştum ya kaç bekliyorsunuz diye.
Hı?
Onun cevapları işte bu.
Kaç bekliyordun? Buradan kaç bekliyordun?
Bana kimse sormadı ki.
Kaç bekliyordun?
Yazık.
95 bekliyorum.
Kaç aldın?
80.
Kaçtım, bekliyorum.
Ay kapat kapat kapat.
Ne anlam çıkıyor?
Hocam tekne alabora oluyor hocam.
Ne olmuş burada? Tekne alabora oluyor. Sonuç?
Sonuç.
Batıyor.
Battığını nereden anlıyorsun?
Yarın içine girmiş.
Batmaya yakın.
Bata yazmak.
Sonucu bilmiyorsun ama.
Evet.
Oturmuş da olabilir değil mi?
Arkadaşlar Buğra YouTube'a başlamış, biliyor musunuz? Benim YouTube kanalıma da çık.
Çaldım telefonunu.
Paradoks. Allah'ım.
Gidiyoruz. Burak tutar mısın? Gel.
Buğra. Oğlum YouTube'a başlamışsın kanka.
Tebrik ederim.
Neye?
YouTube'a başlamışsın. O kimin YouTube'u oğlum?
Ne oluyor? Ne oluyor burada? Ne oluyor burada? Ne oluyor?
YouTube'a bilmem birisinin kanalına YouTube videosu çekiyorlar, anlamadım ki.
Ben Buğra'nın telefonundan YouTube çekmeye başladım.
Ne oldu? Bekle. Hey.
Bu kadar.
Hey. Hey. Inception.
<laughs> O ne oluyor lan?
Artık bir YouTube kanalım varmış. Tebrik.
Çok iyi.
Evet, biraz bu Büşra Nur
Kimin? Bu benim.
Ha, bu da bir kapışacak mısınız yoksa?
Aktan. Ben şu
Kapışacağız.
Dın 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 dın.
an yeni vlog ben yapıyorum şu an.
Artık kapışıyoruz.
Buğra ve Büşra.
Beste Hanım. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Aa, merhaba. Ay çok utandım.
Merhaba. Efendim merhaba, selam verin efendim.
Arkadaşlar şu an benim sayemde 3 kişi daha YouTube'a başladı. Artık 3 daha YouTuber'ımız var. Şu an tripoda göstermek istiyorum, bir dakika.
Tripod. Tripod. Bakın çekeceğim bu anı. <laughs> Çekilseymiş ne? Biraz
Ekranı biraz parlıyor. Evet, gün 2. Patron var, çarım var. Ve bana rakip birileri var. İleride YouTube çekiyorlar.
Şurada. Şapkalı beyefendi.
O kişi sözde o kişi YouTuber olacak ama.
Ya give me that shit, give me that shit, give me that shit. Hello man. Can verir ya tanrı taşlara. Sen de bana. Sen de bana.
Videonun reytingini düşürdü.
Kim?
Bence.
Kim? Ben mi? Oğlum benim kameram değilmiş lan.
Aa, değil mi?
Ben videonun reytingini düşürdüm.
Bu Büşra'nın vlogu mu?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Büşra'nın vloguna hoş geldiniz.
Evet, şimdi burada da Zeynep buraya gel. Evet arkadaşlar, hainler burada. Anlat bakalım, sen niye şimdi gittin Buğra'nın kanalı için YouTube videosu çektin?
Ben hain değilim.
Hainsin. Bir kere bile şu videoda böyle bir şey yaptım. Gitti tanımadığı insanlarla röportaj yaptı.
Ben hain birisi değilim. Ben rastgele video çekmiştim. Sonra çat diye girdi YouTube'a attı. Sonra dedi ki bir tane daha çek. Bir tane daha çek. Sonra bir tane daha çek. Bir tane daha çek. Böyle.
Tamam, al devam et.
Hadi devam edelim. Artık benim vlogum. Ben artık vlogger'ım ama herkesin vlogunu çekiyorum ama kanalım yok. Öyleli bir olay. Burada dedikodu dönüyor. Ağır bir dedikodu.
1.30'dan sonra buluş verin.
Kimle buluşuyor, ne oluyor?
Aptal diyorum ki 1.30'dan sonra ders başlıyor diyorum. 1.30'dan sonra buluş diyor bana.
Ayrıca ağzında pati var.
Evet. Sivilcem var. Bunları ne? Büşra, bunları kesersen çok sevinirim.
<laughs> Kesmeyecek. Büşra kesme.
Büşra'nın mı bu?
Devam edelim. Dün gece neredeydiniz?
Dün gece neredeydin? Dün gece...
Sorulara bak.
<laughs>
Dün gece ben cevap vermek istemiyorum.
Sorgu yapıyorum şu an. Evet böyle.
<laughs> Ben.
Dün gece Buğra Bey'le beraberdik.
Telefonum çantam
Ne yaptınız da bu kadar gözleriniz falan şişti, böyle dalmışsınız falan.
Çok çok onu Buğra'ya sor.
Üstüme kül attı az önce bu arada.
Buğra nerede?
Üstüme bir daha kül atma. Siz dün gece neredeydiniz?
SP bak kanka şöyle göstereyim. Seni özledim yazıyor ya. Ve ben eski sevgilimin doğum gününü kutladım.
<gasps> Bu Tolga'ya nasıl düşersin? Nasıl devam edelim?
Ve bana dedi ki çevir kanka. Ve bana dedi ki eyvallah.
Ne dedi sana?
Ben de dedim ki rica ederim aşkım.
Yok olmadı bu.
Güzel.
Merhaba.
Merhabalar, ben eve çıktım.
Yaşasın. Bunu kutluyoruz. Eve çıkmasını. Devam edelim.
Eyvallah ne?
Metin Mert Bey hasta biraz. Az önce ölüyordu ve ben onun videosunu çektim ölürken.
O gösterdiğim tane var.
Merhaba. Metin Mert Bey.
Merhaba. Oraya mı çıktın?
Ben nasıl bilardo oynuyorum?
Çok iyi. Yeter ya, ne bilardoymuş ya.
Çok iyi oynuyorum. Bilginiz olsun. Başka insan kalmadı galiba sorabileceğim. Bir şey sorabileceğim. Bu tarafta da var ama sormuyorum ben onlara. Çünkü onları sevmiyoruz. Biz devam edelim. Dedikodusal şeyler.
Büşra beni kıskanıyor arkadaşlar.
O yüzden
Özeniyorlar ama çözemiyorlar kardeşim.
geliyorum. Herkes bir reklam yapmak istiyor.
Ben de video paylaşmaya başlayacağım.
Bana şey attı, onun da cevap vermem lazım.
Bengüsü Duman kanalına abone olun, tamam, ben size linkini ileteceğim.
Tamam.
Büşra'nın kanalında kendi kanalımın linkini paylaşacağım.
Olacağız.
Gidiyorsunuz oradan abone oluyorsunuz.
Olacağız. Devam edelim. Bu arada Büşra'nın hemen hemen her videosunda çıkıyorum bir şekilde. <laughs>
Evet, duyduğuma göre Buğra adlı şahıs bana diss atmış. Oğlum sen benim yolumdan geliyorsun. Ne anlatıyorsun kardeşim ya? Sen ben sen yokken ben
Bu sırada Burak.
Özeniyorlar ama çözemiyorlar.
Evet Burak, size de bir diss geldi Burak Bey. Siz ne demek istiyorsunuz bu konu hakkında?
Bazı insanlar cevap vermek kendine saygısızlıktır. O yüzden ben burada cevap vermem.
Lafı koydu. Ben Büşra'ya gidiyorum şu anda.
videonda emek bile vermemişsin. Kıza çektirmişsin be.
Ha, Atarlı giderli bir söz söylemek ister misiniz?
Dur, hazırlanıyorum.
Çünkü mafya babası gibi giyinmiş. O yüzden mafya.
Düşünmem lazım bekle. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Dik çekme ya.
Yatay mı çekeceğiz ha? YouTube videosuymuş bu. Biz başlattık.
Hadi mafya.
Bunu başla Ben sana geçen ne dedim?
Ben cevap verecektim.
Getiremem aldım.
O dedim beni atma dedim, gitmişsin atmışsın.
Ben başa kullanırım diyecektim ya.
Bunu YouTube'a atma ama.
Arkadaşlar ben elimi kullanmam, ben başa kullanırım, elimi kirletmem.
Lafı koydu şu anda. Evet, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, yerimizi almaya çalışıyorlar ama alamazlar yani, öyle bir şansları yok. Ojelerim nasıl? Pembe eldivenle pek olmadı.
3 saniye atacağım.
Yeşil eldiven alacağım o yüzden.
Söz buldum, söyleyeceğim ben. Şimdi ağır geliyorsa konuştuklarım geçmişte sustuklarıma say.
Vay kral.
İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur.
Başka?
Taşraklıyız, güçlüyüz, Ankara güçlü.
Ya yeter, onu söyleyeyim artık.
Tamam, onu da söyleyeyim ya. Neyse, Adana Demirsporluyuz biz. Adanalıyım ben arkadaşlar, Ankaralı değilim. Ankara'da oturuyorum.
Aşağı doğru kaydı direkt.
Ankara'da oturmuyorsun.
Evet, ben artık Eskişehirliyim. Eskişehir nasıl? Bak gibi gelmeyin ya.
Eskişehir'e sen evlat mıydın?
Evet.
Sen Bursalı değil misin kızım?
Bursalı mısın? Benim yarı taraf Bursalı, biliyor musun? Ben de Bursalıyım. Ben Bursalıyım oğlum, vallahi Bursalıyım.
Oğlum ben olayı çok yanlış
Abi bücür.
Yurttan atılıyormuş, yurttan aradılar.
Aramızdaki boy farka bakın şimdi bak. Gördün mü? Gözükmüyor yani. Bu da saçlarını yeni boyatmış Semra.
Bir de şunları da eklettirdim.
Bunlar da eklettirmiş. Bu da Aslan kardeşim geliyor saçını
Aslan.
Hadi gidelim lan, ders başladı.
Hadi gidelim.
Kanka videoda. Bak şimdi Zeynep diyor ki kafanı çatlıyor, tamam mı?
Işte abi.
Bak.
Neyse hadi gidelim, devam. Devam. Böyle devam. Nasıl oluyormuş, ben de şey yapayım ya.
Erol senden mi ayrıldın?
Metin'im merhaba.
Ben tutmak için tutuyorum.
Selam verin arkadaşlar. Selam verin. İzzetçim. Şu adamın karizmaya bakar mısınız arkadaşlar?
İzzet
Bu videoyu izleyen kızlar Instagram'dan İzzetçiğimi eklesin, tamam mı?
İzzet Ertürk.
Aynen.
Ekleyin.
Metin utanmaz, Metin buraya gel. Sen Videolarına mı çıkıyorsun?
utanmaz mı? Ben hayır, beni çekiyorlar.
Ha?
Çok iyi bir oyuncu olduğum için.
Evet. Evet. Bunun içine girdik. Baba.
İzzetçi'ne devam yine kızlar ekleyin. Tamam mı? Spor meslek yüksekokulu. Bok gibi oldu. Bu da tüfekçi.
Aa, ders. Alır mı?
Bunu pompalı tut yapıyor.
Arkadaşlar derse gelmiyorlar, böyle bir şey olabilir mi?
Evet, bizim meşhur tuvalet. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Böyle ne çektin?
Tuvalet çek. Evet arkadaşlar. Hocam. Hocam el sallayın. YouTube'a video çekiyorum. Ekleyebilir miyim hocam sizi? Arkadaşlar görüşürüz. Dur Büşra kontrol eder şimdi.
Demiyorum artık. Birkaç güne gelir. Birkaç güne.
Bu da Beste.
Her vlogda en az 10 saniye varım. En az.
Selam ver bana.
Hemen reklam yapalım, reklam yapalım, reklam yapalım.
Hemen yapalım. Reklamda reklam. Ben de buraya bunu yapayım.
Aa geldi.
Benim vlogum değil. Bu hepimizin vlogu.
Aynen. 1 milyon aboneye az, 1 milyon aboneye az kaldı arkadaşlar.
Abla ses tonun çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Araba sürerken dinliyordum.
Ne zaman yayınlanır?
Ne bileyim ben. Ne zaman istersen o zaman. Patron benim.
Arkadaşlar ben devrediyorum kamerayı. Büşra gel buraya. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm yine merhaba. Dersteyiz. En sevdiğimiz arkadaşımız şey yapıyor, sunum yapıyor.
8 tane çözümlü 7680'e 4320 arkadaşlar.
Bu da Beste. Dur bir dakika, ön kameraya geç.
Herkes kullanamaz. Henüz yaygın değil, test aşamasında arkadaşlar. Test yapımları mevcut. Dışında OTT okuyabilirsin abi.
Over the top. Kullanıcılara çevrimiçi materyal akışına doğrudan erişim sağlayan ticari uygulamayı ifade eder.
Sınıfta beraber sunum şeyini.
İnteraktif bir sunum hocam.
İnteraktif bir sunum yapmak.
OTT örnek.